Evet arkadaşlarım. Şimdi tere, tohumdan tere serpiştireceğiz. Gördüğünüz tere tohumu. Yine onu da marulda, maruldaki gibi aynı uygulamayla üst üste çok gelmeyecek şekilde sepeliyoruz. Şu şekilde sepeliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi serpme işlemimiz bittikten sonra yine aynı şekilde marulda yaptığımız gibi bunun da üzerini iyi toprakla bu şekilde sermek suretiyle dolduruyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Toplayabilirsin kadar. Toprak serme işlemimizi de bitirdik arkadaşlar. Şu üzerindeki şeyleri buradan alabiliriz. Ve toprağı aynı ölçülerde sermeye çalışacağız. Ve yine elimizle şu şekilde toprağa kökü mukavemet alması anlamında şu şekilde bastırıyoruz. Kökün sıkışmasını, tohumun sıkışmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi tere tohumumuzu da bitirmiş olduk. Videomuzun devamında maydanoz ve nane tohumunu göstereceğiz.